Müjdemizi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz gelecek hafta tüm okullarımız ikinci ara tatillerine giriyor. Ara tatilin olduğu pazartesi ve salı günleri aynı zamanda Ramazan Bayramı tatilinin ikinci ve üçüncü günlerine denk geliyor. Ailelerimiz çocuklarıyla doya doya vakit geçirsin, bayramı aileleriyle birlikte huzurla, sevinçle idrak etsin istiyoruz. Bu amaçla kamu çalışanlarımız için bayramı takip eden üç günlük süreyi de idari izin kapsamına aldık. Rıfat nasıl? Mahmut Bey, Rıfat yüzü gülmedi. Ergün niye yüzün gülmedi? Yani iki Nisan Çarşamba, üç Nisan Perşembe ve dört Nisan Cuma günü de kamu çalışanlarımız idari izinli sayılacak. Böylece milletimiz toplamda dokuz günlük bir tatil yapma imkanına kavuşacak. Hayırlı, uğurlu olsun diyorum. Bir müjdemizi paylaşmak istiyorum.